Ben şey...
Derdin ne senin söyle. Ya nereye gittiğini sanıyorsun ya?
Bırakır mısınız kolumu?
Ya kaçabileceğini mi zannettin ha?
Bakın hiçbir şey düşündüğünüz gibi değil. Bırakın gideyim.
Bunun hesabını vereceksin.
Bırakır mısınız kolumu lütfen?
Cevap ver bana.
İyi misin? Heh. Tamam, geçti, buradayım. Geçti, korkma. Geçti.
Sadece şunu bil ki ne yapıyorsam bizim için yapıyorum.
Nurşah Atkın. Bu atkının aynısını gittiğim inşaat şirketinde de gördüm.
Olabilir. Başka birinde de aynısı vardır belki.
Evet. Olabilir. O zaman şöyle söyleyeyim. Çantanı boşaltırken aynı inşaat firmasının ajandasını da gördüm desem. Bu da mı tesadüf? Erkan'ın şirketinde çalışıyorsun değil mi Nurşah?
Evet.
Peki bana niye söylemedin?
Söyleseydim izin vermeyecektin çünkü buna.
Evet, izin vermeyecektim. Çünkü bu yaptığın çok tehlikeli. Farkında mısın?
Dikkatli davranıyorum. Adam beni daha önce hiç görmedi zaten. Kim olduğumu bile bilmiyor.
Sence böyle bir riske gerek var mıydı?
Belki bir evrak bulurum. Savunmamızı iyi gösterecek bir belge bulurum diye düşündüm.
Nurşah, bence gerek yoktu. Ya başına bir şey gelse? Hı?
Adam beni tanımıyor diyorum sana. Daha önce beni hiç görmedi diyorum. Ayrıca kendi ismimi bile kullanmıyorum. Bırak en azından deneyeyim. Engel olma buna ne olur. Bizim için yapıyorum bunu.
Peki, madem bir işe kalkıştın, o zaman tek başına olmaz. Ben de yanında olacağım.
Ne? Nasıl yani? Eğer ofise falan geleceksen her şeyi mahvedersin.
Ben ofise gelmeyeceğim. Erkan'ın ofisten çıkmasını sağlayacağım.
Nasıl yani?
Şöyle, Erkan'ı arayıp dışarıda buluşmak için ikna etmeye çalışacağım. Yani gelmem falan derse dediğim gibi yolunu bulacağım. Yani kısacası Erkan'ı ofisten uzaklaştıracağım.
Böylece ben de rahat rahat ofiste belge arayabileceğim.
Aynen öyle. Yalnız bu zamanı planlamamız lazım.
Ofiste çalışan bir kadın var. Her gün aynı saatte dışarı çıkıyor banka işlerini falan halletmek için. O çıktığı zaman ben de seni arayacağım o zaman.
Peki başka çalışan yok mu ofiste?
İsmail Bey var ama o da odasına kapandığı zaman bir daha çıkmıyor. Onu kollarım, o odasına kapandığı zaman Erkan Bey'in odasına fırlarım.
Güzel. Bence planımız fena değil, değil mi?
Alo. Erkan odasına girdim, başlıyorum.
Elini çabuk tutman lazım çünkü muhtemelen ofise geliyordur. Şimdi kalktı Erkan yanımdan.
Tamam, ben hızlı olmaya çalışırım. Bu arada buralarda bir para giriş çıkışlarının olduğu bir kasa defteri olması lazım. Onu arayacağım.
Ha, e, ne diyeceğim Nurşah, telefon açık kalsın.
O neden?
Ya sesini duymak istiyorum. İyi olup olmayacağından emin olmam lazım.
Tamam, merak etme.
Tamam. Ben de her ihtimale karşı yanına geliyorum şimdi. Yani olur ya bir aksilik falan çıkar. Tamam, zaten çok yakın bir yerde buluşmuştuk.
Derdin ne senin söyle. Ya nereye gittiğini sanıyorsun ya?
Bırakır mısınız kolumu?
Kaçabileceğini mi zannettin ha?
Düşündüğünüz gibi değil. Lütfen bırakın kolumu.
Bak bunun hesabını vereceksin.
Artık gidelim buradan.
Sen, avukat bey ne işin var senin burada? Ceylan ne oluyor burada?
Ceylan sizin odanızı karıştırıyordu.
Demek ofisime ajan soktun ha? Bu kez çok ileri gittin sen. Bu yaptığın suç biliyorsun değil mi avukat?
Asıl sizin yaptığınız suç. İftira attınız bize. Ama eninde sonunda aksini kanıtlayacağız.
Ceza aldığınızda bunu ispatlamanız zor olacak. Çünkü ikinizi de içeri tıktıracağım. Hele seni küçük hanım. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Bu yaptığına bin pişman ol.
Senin o elini kırarım.
Erkan Bey.
Bunun hesabını vereceksiniz.
Tehdit ediyor bir de. Adi şerefsiz. Nurşah sen iyi misin?
İyiyim. Sadece korktum birazcık.
Bak korkulacak hiçbir şey yok. Geçti artık. Hem ben yanındayım. Ayrıca korkacak biri varsa o da o herif. Biz niye korkalım ki? Hala alamadım, atamadım o hıncımı zaten. Şerefsiz herif.
Asıl sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim, bir şeyim yok.
Gerçekten çok üzgünüm. Bunların hepsi benim suçum. Durumları düzelteyim derken her şeyi daha da beter hale getirdim.
Nurşah tamam, yüklenme artık kendine.
En azından bir tane olsun bir şey bulabilseydim, bir delil bulsaydım. Ne bileyim, savunmada iyi gözükecek bir tane evrak bulsaydım bari. Gerçekten beceriksizin tekiyim ben.
Hayır sen beceriksiz falan değilsin. Biz elimizden geleni yaptık. Ayrıca senin gözün çok karaydı. Ben ilk defa seni böyle gördüm. Vallahi şaşırttın bak beni.
Yani arkamda sen olduğunu bilince daha rahat ediyorum diyelim.
Ben senin her zaman arkandayım. Ama sen yine de bu maceralara çok atılma. Olur mu?
Nasıl çıkacağız biz bu durumun içinden? Yani annem başımıza öyle bir çorap ördü ki çözemiyoruz bir türlü. Biz galiba bu savaşı kaybedeceğiz.
Hayır Nur, şöyle bir şey olmayacak. Asıl yenilgiyi kabul edersen kaybetmiş olursun. Biz sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Gerisi de Allah kerim. Anlaştık mı? Hadi bakalım avukat hanım. Yapmamız gereken bir savunmamız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.